Evet, İsviçre'den selam olsun. İsviçre'den selam olsun. Ne yapıyorum? Süt kaynattım. Böyle bu şekil. Mustafa Bey, sütümü kaynattım.
Çek abi önce. Ee?
Biraz sonra diyorum ki manda camış sütünün manda mayasıyla, manda yoğurduyla. Çünkü İsviçre dağlarında, bakın İsviçre dağlarında yoğurtsuz kaldık. Allah razı olsun. Adaletim benden habersiz bir kilo e, manda yoğurdu bırakmış. Yolda yersiniz Mustafa abi diye. Yani gerçekten de yoğurdumuz bitti. Kaldık ortada. Böyle sütümü bir güzel kaynattım. İki defa bu arada yapacağım. Vallahi inşallah inşallah adaletin yüzünü kara çıkarmam. Şöyle. Evet adaletim, İsviçre dağlarından selam olsun. Şu anda çok güzel bir yerdeyiz. Ve yoğurtsuzuz. Şöyle bir göveç kabım var. Bismillah. Bunu bunun içine koyuyorum böyle. Sadece bu kadarlık sütüm kalmış Mustafa.
Aynen, yeter, Allah bereket versin.
<laughs> O iyice azıcık bir şey yapacak.
Duracak.
Galiba alacak. Ne kadar?
Şeyini yakmayacak. Cin parmağını yakmayacak. Cin parmağını.
Cin parmağını.
Cin cin.
Cin.
Yes.
Bu adaletimin, adaletimin yoğurdu.
Şöyle yarım kaşık yoğurt. Evet.
Hadi bakalım. Bu böyle soğusun değil mi?
Aynen. Az açık sosu. Buharı çıksın.
Bir şey kaçar diye.
Şöyle bir şey olmaz.
Aha.
Doğada bir şey olmaz.
Daha da bir şey olmaz.
Ters çeviriye hiçbir şey olmaz.
Evet adaletim. Bu sofraya inşallah senin yoğurdunla. Hmm. Bugün menüde ne var onu da göstereyim. Bugün biber doldurdum. <laughs> Bu ne Mustafa Bey?
Rüzgar ters esiyor. O hava kaçırmasın diye.
<laughs> Bırak şey yapsın.
<laughs> Sıvap. Yok yok.
Etmeyle mi oradan?
Yok yok. Orası doğa.
Hı, tamam.
Burada her şeyin değeri var.
İyi, sen bilirsin. Sen bilirsin.
Tabii.
Bugün menüde dolmamız var. Tabii ki yanında manda, camış yoğurdu var.
Öyle Yoğurdu.
Sarımsağımız var. Şuradan azıcık kekik,
Dağ kekiği var.
daha kekiği şey yapayım.
Çayımız, çorbamız.
Çorba yapmadım.
Türk kahvemiz.
Türk kahvemiz var. Çayımız da var. Tek öğün yemek. Bugün öyle maalesef bayağı bir yoğun bir geziden mi geldik? Bir de dünürümün kuzu kulağı var. Daha ne, daha ne? Şöyle gezdireyim mi? Bugünkü otağımız burası. İtalya sınırındayız. İsviçre Alp Dağları'ndayız. Çok güzel bir yer keşfettik. Ee, çok çok eski bir köye geldik. Neydi adı? Unuttum yine. Frognello mu? Frogillo mu? Bir froglu bir şey. Biraz sonra da oraya bakalım. Ee, millet uyuduktan sonra şey atacağız. Alabalık. Şu benim meşhur şeyi deneyelim Mustafa. Olur mu? Şu benim meşhur şeyi deneyelim. Meşhur ağı.
Aa, atacağız gece çaktırmadan.
Soğumuş mudur?
Dur bakalım daha.
<laughs>
Bismillah. Bismillah.
Bak adalet. Şuradan da su doldurduk. Onu da göstereyim. Suyumuz nerelerden geliyor? Arkadaşım buralarda bile senin adını anıyoruz. Yine yoğurdunla bizimlesin. Sadece yoğurdunla değil tabii ki. Anahtarlığınla da bizimlesin. O da var. Ve her şeyden önce arkadaşlığınla bizimlesin. Dur şöyle göstereyim. Suyumuz nereden geliyor? Şöyle yaklaştırayım. Alp dağlarından böyle şakır şakır suyumuz akıyor. Orada da şey var. Gidip oradan dolduruyorsun suyunu. Mis gibi Alp Dağları suyu. Alp Dağları suyuyla ayran yapacağız senin yoğurdundan. Ve bu şekilde de İsviçre'den selam olsun arkadaşım. Dualarla. Allah ee, ne diyeyim ee, evladını hayırlı evlat eylesin. Sen bizi buralarda yoğurtsuz bırakmadın. Yoksa biz yoğurtsuz kaldıydık. Buralarda bile dualarımızdasın.
Sütle başladık, sütle bitirelim. Bak.